Kafama vurdun.
Oğlum midden oynamıyoruz mu?
Kafama vurdun, kaçtım.
Dur ha, şarkıyı kapatayım da.
Seni küçük sıçağın.
Oy.
Bu bir. <laughs>
Kafam acıdı.
Sen bombayı kafama attın.
<laughs> Sayacağın ilk ve
Hoştu.
Süper!
tek rakam.
Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik.
<laughs> Bir. Orada niye kablo var lan yerde? Hadi başla.
Bir dakika dur, yanlış bir şeye tıkladım.
Ulti var mı?
Spike almayı düşünen var mı?
Ben ana motorum. <laughs> Var var, hadi olsun. Ama Şerif oynadık gel.
Ben niye raid aldım? Başlat da.
Ya.
Dikkat edin.
Yok yok, yazma yazma.
Görüş kısıtlanıyor.
Kafan çok küçük Enis.
Ölmeyeceğim.
Ay ya, fantazi yapmayacağım da.
Yazık oldu.
Ölmeyeceğim oğlum. 3 mermi yedin ama. <laughs>
Kaplan rahat dur kaplan.
Ezelim şu malları.
Hadi Vandal al.
Ya Şerif dedik hadi.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı al.
Tamam Vandal oynuyor.
Şerif dedik. <laughs> Aldın mı?
Bak sen tamam. Şerif şerif.
Başlatıyorum.
Başlat. Seni bekliyorum 3 saattir.
Hızlı ol. Görüş kısıtlanıyor.
Yavaş ciğerini söktüm.
Görüş kısıtlanıyor.
Öl artık ya.
Kalmadı ki.
<laughs> Yavşak. Bak bak, vandal da almış.
Vandal aldım, duruyordu kenarda.
Ağızlarına vur.
Fantazi yapıyorum. Q'lan kenara uçup sana vurmaya çalışıyorum da gelmiyor işte.
Oğlum ben kalkan almadım deminden beri. Allah cezanı vermesin.
Manyak. Aç hadi aç.
Spike almayı düşünen var mı?
Öyle ölmez, sana füze atacağım.
Aynen böyle. Görüş kısıtlanıyor. Dikkat dikkat.
Hazır mısın?
Yük kalmadı.
Şerif diyorum, adam götüme füze atıyor. <laughs> Amına koyayım ya.
Sen de bir şey yapacaksın diye dedim ulti atar bu şimdi kafama.
Rüzgar yolu göster.
<laughs>
Yok. <laughs>
Hazırım ha.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Havada atacaktım sana şey aslında da.
Yürüyün.
Oğlum silah almadım.
Niye?
Ama <laughs> şerif almamışım.
Oy.
Öldüm ya, deminden beri ölmüyordum ya.
Ne diye açtın? <laughs> Bakmıyor musun?
<laughs> Bakmadım.
Bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Şimdi planımız ne?
Ultim de boşa gitti ama.
Spike almayı düşünen var mı?
Aç. <laughs> Hadi aç.
Görüş kısıtlanıyor.
Hangi taraftasın lan?
Gücü.
Aman gözükmüyor ki adam.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Nişangah değiştirmem lazım da bir nişangah bulamadım kendime düzgün ya.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Nokta kardeş nokta. Nokta candır.
Başla.
Dur geleyim kapıya kadar, sen gelirsin kapıya puşt.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım. Hızlı ol. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ay sen bana. Ya vurma.
Sıçra.
Oğlum uçup durma kafama söveceğim ha. Söyleyeyim mi?
Kafama bomba atıyor puşt. <laughs> Bana değil ama.
Ya.
Ne yo?
Bizde bu iş.
<laughs> Bombayı nereye atıyorsun?
İzle. Hadi bakayım.
270 vurmuşum sana Tuğrul'um.
Spike almayı düşünen var mı?
69. Hadi gel aç.
Uçalım. Görüş kısıtlanıyor.
Öldüm amına koyayım.
<laughs>
Atladım bombanın üstüne ya. <laughs>
Bir sen akıllı zaten. Tamam hadi şartlar eşit olsun.
Ceplerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Ne? Jet mi aldın?
Hmm.
Yavşak. <laughs>
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı aldım.
Şey yapalım mı? Vandal'dan tek atmaya çalışalım.
Şerif videosu çekiyorum, gel buraya.
Dikkat edin.
Diyoruz.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya 105 ne oğlum?
Allah'ın düşmanlarını.
Niye ölmedin? <laughs>
Kalkanım var. Ne demek niye ölmedi?
Arkanızdayım.
Köpek öleceksin.
Allah Allah.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
<laughs>
Kahrımdan diyorum ya.
Geber. <laughs> Ama güzel oynamıştım oraya kanka.
Spike almayı düşünen var mı?
Sen daha güzel oynadın. Peki yersin. Allah.
Çekilin Yolumdan.
Piç. Şerif diyoruz hala ulti atıyor bana ya.
Şerefsiz ulti var.
Pushed. Ama
Allah Allah. Sen
Bir nokta seçip
orada nasıl?
az önce
saldırıyoruz.
Nasıl ölmedin orada?
Tamam.
öyle iki canım mı ne kaldı?
Amına koyayım şansın.
<laughs> 5 canım kalmış.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı al.
Şey ne adı? Sen az önce atamadın diye ulti yok mu yani? Şerefsiz. <laughs>
Beraberliğimiz burada bitiyor. Görüş kısıtlanıyor.
Lan neredesin? Seni arıyorum ya.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Mid'den dışarı kaçtım. Pushed. <laughs>
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ha bir de tarafta değişiyor.
Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Abi Spike ağırlık yapıyor bana. Siktir git.
Allah. Ha. Unuttum, klasikten geliyordum orada.
Tamamsın.
Dikkat edin.
Aç da aç da aç da.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Neredesin lan?
Anam mermim bitti. Lanet olsun.
<laughs> Keserim ha.
Hay Allah'ım ya.
Heh.
Taraf değiştiriliyor.
Seri oyna lan hadi.
İşte böyle. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Abi yeteneği sınırsız aç da bari başlangıçta. <laughs> Hızlıca geleyim daha eğlen.
Hayır.
Aç. Aç.
Şey açıyorsun o zaman. Ulti de açık oluyor.
Hadi ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ay ay üstte olunca çok kötü oluyormuş. <laughs>
Ha, ne ya? FF ver artık.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
FF vereceğim artık değil mi? İzle o zaman senin lanet olası bebe. Aldın mı?
Hadi!
Spike almadım ama. Aç.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne yapıyorsun?
Görüş kısıtlanıyor. Hadi seni.
Hadi canım 55 ne ya? 307 yemişim. <laughs>
<laughs> Ölmüyorsun amına koyayım manyak.
İçim içime sığmıyor.
Kanki 3 level kalkanım var.
Hadi işim gücüm var.
<laughs>
Şerefsiz hile mi açıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ölümsüzlüğü bulmuş piç.
Aç hadi aç.
Üş.
Ah! Oğlum mouse'u çeviremedim bu sefer ya.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Bu sefer kaç yedim bak.
Emin sen geldin, izleyici kaçtı amına.
Rüzgar, yolu göster.
Bırak bu işi ya. Baktılar yeniliyorsun.
Oğlum 37 vardı bugün. Aç hadi aç.
Hızlı ol. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Oy, orada ne yaparsın amına?
Kassanız alırdınız belki.
Korktum.
Allah'ın cezası seni.
Burası iyi güzel de
<laughs>
Neden Şerif?
öyle ölüp bitecek
Çünkü Şerif güzel.
Bak, Ghost olsun.
kadar da değil. Zaferi alıp eve dön.
Tamam, bir dahakine de ghost atacağız.
Ha?
Şu videoyu çektim hadi ya.
E çek daha, tamam Şerif aldım, aç.
Çok eğleneceğiz. Görüş kısıtlanıyor.
Ay ay. Sağ sola kaçıp durma, söveceğim ama ortaya gelsen adam gibi. <laughs> Puştu.
Heh, herkesin işi belli.
Nereye attım lan onu ben?
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Ağla Çiko.
Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat.
Yürüyün. Görüş kısıtlanıyor. İşte sıcağım.
Oy. Tutturamadım, aynı işi yapacaktım ya.
Az daha mermiye kafa ataydım ama.
İşte onu yapmaya çalıştım da yemedim.
Ezelim şu malları.
Kör atan karakter al. <laughs> Yok yok.
Hızlı ol.
Aç.
Görüş kısıtlanıyor.
Abi ben nereye tutuyorum da?
<laughs> Ne bileyim hiç vuramadım.
Allah'ım ya. Sanki şeye dağa taşa tutuyorum ha, nişangah.
Bizde bu iş.
Gel lan nişangah.
Hadi ayarla bakalım hadi.
Öpeceğim seni hadi sen ya.
Kaplan klip al kaplan.
Ok
<laughs> Tamam mısın, başlatıyorum.
Bir şey görmüyorum ki. Başlat. Şöyle ekran içine girmem lazım ha.
Uyuyor mu bunlar? Görüş kısıtlanıyor.
Ay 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 havalanacaktım. Keşke havalansaydım ya.
Bunu yapmaya çalışıyordum.
<laughs>
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Sen bene he bene.
Şerifim lazım.
Başlıyorum.
Hadi başla. Aç şurayı.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Orada ne yaparsın da?
Seni.
Ya siktir git.
<laughs> Altı.
Salak, sen duman atacaksın diye ölüyorsun her seferinde.
Son sayı. Ya nasıl da çaresizler.
Ama her seferinde vuruyorum şu an. <laughs>
Sen 101 yemişsin. Hadi başla. Sana ufak bir sürprizim var.
Uçalım.
<laughs> Hadi ulti yapıyoruz mu sonra?
Sonel gel. Ama benim ultim açılma. Ha açıldı.
Lan.
Velet.
Savunucular kazandı.
<laughs> Ez.
Hadi gidelim.
Dağa taşa attı.